Kış aylarında böyle narin yapılı cam güzeli, işte diğer ismiyle yaprak güzeli dediğimiz çiçekler ne yazık ki soğuklara dayanamıyor. Biz de bunları kesiyoruz. Bu şekilde dalları suyun içerisine koyuyoruz. Bu elimdeki dallar benim 3 hafta evvel suyun içine koyduğum dallar ve 3 hafta içerisinde bu dallar tamamıyla köklenme gerçekleşmiş dallarda. Bu bardakların ağzına kadar su doldurmuştum. Fakat bugün baktığımda tamamen suyun bittiğini görüyorum. Fakat kökler çok sağlıklı gelişmiş. Sadece bu kökleri saksılara dikmem yeterlidir. Yeni yaprak güzelleri oluşacaktır. Aslında biz şu şekilde bu yaprak güzellerini veya daha değişik çelikle ürettiğimiz pek çok veya tohumla ürettiğimiz pek çok çiçeği işte misafirliklere giderken de yanımızda götürebiliyoruz. Çok da şık bir hediye oluyor. Hani pasta börek almaktan ziyade bu tarz hediyeler çok da göz dolduruyor, güzel oluyor. Evet, kestiğimiz her daldan onlarca yeni yaprak güzelleri oluşturabilirsiniz. Bunları çelik vasıtasıyla, çelik dediğimiz sistemle ekebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Bakın en küçük dallar bile her yerinden suyun içerisinde köklenme sağlamış. Yani çok kolay, rahatlıkla üretebileceğiniz, çoğaltabileceğiniz bir çiçek bu.